Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni hizmetçi final oldu. Finalini atamadım. Toca Life'ımı silmiştim. Yani o gün silmiştim. Telefonum bazen arkadaşlar böyle kapanıyor, açılıyor. Hatta bunu kaç sefer yaşadım. Yeni dizinin adı da kötü ne? Kötü bakıcı ve kızı. Yani bakıcı gitti. Anne kıza da kötü davranacak. O zaman videoya başlayalım. Of ya, işe gitmeyin. Ay, unutmuşum onları. İşe gideceğim. Kızımı da yanlış bırakamıyorum. Ben şu telefon bakayım, bakıcı falan vardır. İşte bu. Çok iyi diyorlarmış. Ay bari. Bıdıdı bıdıdı. Alo, buyurun, ne istemiştiniz? Merhaba, ben işe gideceğim de. Siz bakıcı mısınız? Kızınız da varmış. No 24'te. Tamamdır, geliyorum. Çok iyidirim. Çocuklara çok iyi bakalım. Öf ya, annem bakıcı tutmuş. Ben bakıcı istemiyorum. Annemle gitmek istiyorum. Çok sıkıcı oluyor. Şukur abiye çok sıkıyor. Manyak bakıcı. İstemiyorum ben. Kızım ne oldu? Anne, ben bakıcı istemiyorum. Kızım işe gideceğim. Evde yalnız istemiyorum. Ya bana kötü davranış anne. Kızım iyiymiş. Sen merak etme, ben çıkıyorum neyse. Ben çıkıyorum. Tamam mı? Anne yok, gıcıksın. Anne gıcık denmez. Alayım bari. Güneş kremi arayayım belki yüzme. Bak. Hava 41 derece. Gerçekte bilmiyorum ama bunu kendim uydurdum. Tamam, sıkıntı çık. Neyse ben gideyim. Aa, biz geldik de. Tamam, geçin. Şöyle. Ben çıkıyorum. Tamamdır. Burası ev. Kısa kötü davranacaksın. Tamam mı? Tamam anne.
Siz mi geldiniz? Bana bak. Bize bak bir ya. Kız. Sinirlendirme bizi. Ama siz. Biz aslında kötüyüz. Annenin paranı yiyeceğiz. Evet canım benim. Evi süper. Tamam. Annemi arayamaz. Ay, arayamazsın bir kere, tabletin şarjı az. Şunlara. Hadi bakalım şimdi arayalım. Annemin ikinci telefonundan arayalım. Ondan da annenin numarası yok. Mal. Şu anki mal. Çabuk evi süpür dedim. Çabuk evi süpür. Kızım geç şuraya, sen de oyna. Tamam anneciğim. Kıyafetlerini yıkayayım mı? Hayır yapma. Onlar Almanya'dan geldi. Şu işe bak, bir de zenginlermiş. Evet anne, bir de 5000 dolar verirler bize. Size ancak 100 TL veriyor. Kızım gel hayatımıza. Ay şu bardak ne güzelmiş. Çalalım bari. Tamam. Televizyon güzelmiş. Niye ben yapıyorum ki? Her şey yapman gereken şey. Sadece odam kirliydi. Hizmetçi gel buraya. Allah hizmetçi gönder. Hizmetçi. Ne var? Çabuk bize. Bu gece tuvalette yatıyorsun.
Aa. Ne? Senin pis kızın yatsın. Bana bak dedim. Yatacaksın. Ay annem arıyor. Ver çabuk. Anne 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 anne. Ay, kızım ne oldu? Anne bu bakıcı bana kötü davranıyor. İnanmıyorsan kendin bak. Kızım inanmıyorum. İnanmıyorsan al kapatayım. Al şu. Şöyle bir telefonu alayım da. Şuraya saklayayım. Şuraya da koyayım. Git. Git. Tuvalette yatacaksın. Bırak. Yatacaksın. Benim kızımın odası artık burası. Aa şu pis şeyi de.
Nani?
O pis değil. Çok şuraya alayım. Bakayım. Yere peçete yapayım da. Kendini temizle. Yapma. Hadi temizle. Tamam. Çakarım. Al sana. İşte ya. Al sana. Güzel kızım benim. Anne güzelim kıza kötü davranıyorsun. Evet kızım. Gelen ses için pardon. Otur ayakkabı. Çıktı sonunda. Ne yapacağım?
Ay oldu. Baba. Gel bakayım. Seni gelince tek yiyeyim. Pardon, tek. Ben şöyle düşün, hiç kimse beni anlamıyor. <laughs> Sen niye benim kızımın oyuncağını... O benim oyuncağım ama. Alacağım bunu, yırtacağım. Hayır. Ay ya. Pis oyuncağına mı kaldım? Seni. <laughs> Ver telefonu. Böyle eğlen oynatıyormuş gibi yapayım. Gel şuraya pis kız. Ay bardak. Çabuk. Tamam. Çocukların geçelim. Evet, şimdi duruyorlar. Oynuyorlar. Anne, anne şunu dinle. Anne. Anne lütfen benim için dinle şunu. Ne? Eyvah, beni çekmiş. Koy koy koy. Bak. Demek siz kızıma kötü davranıyorsunuz. Gidin bu evden. Tamam, gidiyorum. <laughs> Kılavuz. Ne yaptık biz? Evet, ne yaptık? Çocuğu yüzünden para kazanamadık. Görüşürüz arkadaşlar. Bir de bu kadardı. Görüşürüz.